Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ürün incelemesi videosu ile karşınızdayım. Daha önce birisi yorumda yazmıştı, abi Toblerone inceler misin diye. Ben de Toblerone inceliyorum şu an. Bu İsviçre çikolatası. Şurada yazıyor zaten. İsviçre'nin sütlü çikolatası balla beraber ve bademli nugayla beraber. Her yerinde yaz-, yazmış zaten İsviçre, İsviçreli falan filan diye. Bunu ben on bir liraya Şok'tan aldım. otuz beş gram bir paketi. Şöyle çekeyim. Mondelez dağıtıyormuş. Aha şurada da yazıyor. Ballı badem nugatlı yüzde onmuş. Kalan da sütlü İsviçre çikolatasıymış. Sıcaktan koruyun falan filan şu bu. Şimdi şurada içindekileri okuyalım. yüzde üç bal varmış. yüzde bir nokta altı badem varmış. Falan fıstık, domuz yağı var mı? Herhalde yoktur diye düşünüyorum. Besin değerleri bir yerinde yazıyor mu ona bakalım. Her videomuzda olduğu gibi. Aha burasında da besin değerleri yazıyor. yüz gramı beş yüz yirmi sekiz kaloriymiş. Yani bu yaklaşık otuz beş gram olduğuna göre iki yüz kalori falan. altmış bir gram karbonhidrat, bunun altmış gram şeker, yüz gramında beş nokta altı gram protein var falan filan. Şöyle böyle. Neyse arkadaşlar, bunlar zaten önemsiz detaylar. Ben tadımına geçeyim. İçinden aha şöyle bir şey çıkıyor. Dağlı mağlı bir çikolata çıkıyor. Şöyle dağ gibi. Hani küçükken resimlerde çizdiğimiz türden. Resim dersinde hani hep arkaya bir dağ çizilir. Şu aradan güneş çıkar mesela hep. Fix veya bazen köşeye konur şuralarına dağların. Şurada ev olur. Şu taraflarda. Şuralarında bulut olur falan filan. Neyse. Tadına bakalım. Tadı, ben seviyorum Toblerone. Öyle çok aradığım bir ürün değil ama tadı güzel. İçinden tabi bal ve badem tadı geliyor. Böyle hani ballı bir şey yiyormuşsunuz hissi geliyor. O yanı da güzel. Yani mesela bunu ekmeğin arasına, bazlamanın arasına koyup tostla bassan süper olur tadı bence. Hiç denemedim ama kesin güzel olur. Çikolatası, yani bilmiyorum, İsviçre çikolatası falan diyorlar da Ülker'in çikolatasından çok ekstrem bir kalitesi var mı desen yok. Ama değişik bir tadı var, orijinal bir tadı var. O yandan seviyorum ben şahsen. Ama nasıl tarif edebilirim? Yani ballı bademli çikolata işte. Yani on liraya zaten satılıyor. Çok merak eden alır. Fiyat performansına gelelim. Zaten on liraya pek bir şey yok. Ülker çikolatalı gofret olmuş beş lira. Bu da on lira. on iki lira hatta. Öyle düşünürsek fiyat performansı iyi de diyebiliriz.
Böyle çıtır çıtır bir şey var zaten. Nugasından, şuralarından, badem madem muhabbetine. Yani sonuç olarak Ülker'den falan bir tık kaliteli. Tadı güzel. Balı bademi dişe yapışıyor. Tek kusuru o. Yani öyle güzel bir çikolata. Yenebilir. Sarıyor. Diyeceklerim bu kadar. İncelemem de bu kadar. Hepinize kolaylıklar ve iyi günler diliyorum.